Merhabalar, geldik 75. dersimize. Şimdi bu derste Notification'dan devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir işlemle başlayalım müsaadenizle. Notification list isminde bir metodumuz vardı. Sen diyeceğim Notification Manager'dan bir nesne türeteceksin. Şurası nm olsun. Buraya geldim, yapıştırdım. Sen de Entity Framework Notification Repository'dan miras alacaksın. Bu şekilde kullanacağız. Tamam mı? Burası böyle. Sonra burada bir invoke metodu var. Şimdi invoke metoduyla amacım burada notification bildirimlerini açmak. Yani aslında ben şu anda, yüklensin bu kısım, göstereceğim. Şurada bildirim alanı vardı ya, ben şu anda şurayı açmaya çalışıyorum. Yapmak istediğim şey buranın açılmasını sağlamak. Ya da orada açıldığı zaman ilgili alanda verileri getirmek. Şimdi values eşittir nm notification manager nokta nokta dedikten sonra bana get list ile bütün değerleri getirsin. Bunu istiyorum. Peki bunun get list'ini sağ tuşa tıklayıp go to definition dediğim zaman ayrıntılarına gitmem gerekiyor. Neredesin sen? Şuradasın. Şimdi burada bunun içi dolu değil. İçini dolduralım o zaman. Alt tire notification dal nokta nokta get list all. Bütün veriyi getir. Tabi burada benden ne istiyor? Geriye bir döndürme ifadesi istiyor. Ondan dolayı return'ü buraya dahil ettim. Çok güzel ilerliyoruz. Bitti mi? Az kaldı. Bitmek üzere. Şimdi Solution Explorer'a geri döndüm. Geldim. Data Access katmanı kapattım. UI'ye geri gelmem gerekiyor. UI katmanına geri geldim. Şimdi UI katmanı içerisinde bizim burada tanımlamış olduğumuz bir klasör vardı. Bu klasörün ismi Notification. Notification içerisinde tanımlamış olduğumuz bir sınıf vardı. Sınıfın ismi Notification List. Bunu geldim kopyaladım. Kopyaladıktan sonra bir klasörüne geldim. Burada yer alan Shared'a geldim. Shared'da yer alan Component'e geldim. Şimdi Component içerisinde sağ tuşla tıklıyorum. Ekle dedim. Buraya yeni bir klasör ekleyeceğim. Klasörümün ismi az önce kopyaladığım Notification List olacak. Geldim, Enter'a bastım. Ardından sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Bunun içerisine bir view ekleyeceğim. Bu view bir Razor view olacak. Ama burası ne olacak? Bir partial olacak. Create as a partial view dedim. İsmin de senin default olsun. Ben bu yapıyı bozmadım. İsimlendirme standardını. Siz burada dilediğiniz şekilde isimlendirip ona göre bir yolla çağırabilirsiniz. Hiçbir problem oluşturmaz. Çok iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Bir bakalım. Ne hata verdin sen? Tekrar ekle dedim. Bekliyorum eklenmesini. Eklensin bildirim sınıfımız.
Geldi. Çok güzel. Tamamdır. Burası gelmiş oldu. Şimdi burayı kapattım. Ardından burayı da kapattım. Şimdi burayı değil de şurada bir çağırmam gereken yer var. Writer Layout. Şimdi Writer Layout içerisinde yer alan notification'ın olduğu kısmı benim buradan koparmam gerekiyor. Şimdi notification nerede arkadaşlar? Bakın şurada. Notifications yazan alanda. Peki nasıl çağırabilirim? Şöyle Ctrl F Notifications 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 burada değil mi? Writer mesela, Writer Notification. Ben buna zaten bir invoke asynchronic eklemişim. Bir saniye. Yazar bildirimleri. Eyvah. Biz bunu yapmış mıyız ya? Writer Notification içerisinde. Writer içinde yer alan Writer Notification. Buranın içine tanımlamışız zaten. Tanımladığım için de aslında benim burada, ha, burası zaten layout tarafında. Çok özür dilerim. Ben bunu yapmışım. Yani muhtemelen beraber yapmışızdır. Unutmuşum ben burayı yaptığımızı. Udemy tarafında da aynı anda işte hem YouTube'da hem Udemy'de birden fazla eğitim videosuyla devam ediyoruz. O yüzden bazen unutabiliyorum. Kusura bakmayın. Ve zaten bunu Writer Notification olarak yapmışız. Peki şöyle yapalım. Hiç bozmayalım biz olayı. Şöyle yapalım. Müsaadenizle. Shared içerisinde yer alan, neredeydi bizim komponentler? Shared içinde yer alan, komponent içinde yer alan şu notification listi siliyorum. Buna ihtiyacım yok. Sildim. Şimdi biz zaten bunu Writer Notification isminde, yani yazar bildirimleri isminde bir komponentin içine yazmışız. Peki ne yapabiliriz? Şöyle küçük bir, sadece çok küçük bir değişiklik yapacağız. O da şu olacak. Notification listinin içerisindeki şu yapıyı olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim, notification klasörünü olduğu gibi şöyle siliyorum. Buna ihtiyacım yok. Burayı komple sildim. Burası silinsin. Tamam. Ondan sonra Writer Notification içine geldim. Geldikten sonra sen dedim, burayı bana sil. Bunun içine şunu yapıştır. Çok güzel. Notification Manager için Concrete Entity Framework Notification Repository içerisinde bunu getir. Bu şekilde olacak. Süper. Şimdi o zaman benim Writer Notification'a gitmem gerekiyor. Nerededir Writer Notification'ım? Burada Default HTML'i açtım. Bakın burada 41 satırlık verimiz var. Süper. Çok güzel. Tam istediğim gibi ilerliyoruz şu anda. Şimdi. Seni kapattım. Seni de kapattım. Controller'ı da kapatalım. Writer Layout'ı da kapatalım. Hiçbiriniz olmayın. Şimdi bana burada bir tane sayfa lazım. Neresi olur? Neresi olur? Writer içinde yer alan Writer Add sayfası gelsin. Sağ tuş tarayıcıyla beraber çalışır. Şimdi bir çalışsın bakalım. Bir bakalım en azından build esnasında herhangi bir hata var mı yok mu vesaire onu görmüş oluruz.
Tamam, geldim. Şimdi benim burada bildirimlerin detayını getirmem gerekiyor. Peki, hemen başlayalım. Default'a geldim. Öncelikle burası notification değil, bildirimler olsun. Bir Türkçeleştirmeye başlayalım. Ondan sonra arkadaşlar, şimdi bakın burada bir div var. Gördünüz mü? Drop down divider yazıyor. Orada da drop down divider yazıyor gerçi. Şimdi burası bir drop down olarak geliyor. Ondan sonra şu div class drop down divider. Tamam. Şuradan itibaren alırsak sanırım olur. Şimdi şöyle yapacağım. Benim ilk önce yukarıda bir liste oluşturmam gerekiyor. Şöyle diyeceğim. Diyeceğim ki at model. Önce entity tanımlayalım. At entity layer, pardon, using entity layer nokta concrete model içerisinde de liste olarak notification'ı gönder. Süper. Ardından şurada drop down divider'ın olduğu kısma geldim. Sen diyeceğim burada bana bir tane for each döngüsü oluştur. Geldim. Var item in model. Süslü parantezimi açtım. Geldim bu süslü parantezi şu A tagının bittiği noktada, yani şurada kapattım. CTRL KD yaptım. Çok güzel. Şimdi burada düzenlemelerimi yapmam gerekecek. E class eşittir MDI MDI calendar var. Ondan sonra variant var. Burada da ne var? Burada e class yok mu sonda? Burada variant var. Tamam. Şimdi update dashboard, launch admin, see all notification. Nasıl düzenleyelim? Şöyle düzenleyelim. Şimdi event today yazmasın. Bunun yerine at item nokta notification'ın türü yazsın. Notification tür. Şimdi bunun için SQL'e geldim. Notification türü tanımlayacağım burada. Diyeceğim ki şimdi bildirimlerin oluşturulması gerekiyor. Günlük toplantı. Şimdi notification type'ı birazdan atayacağım. Test yazalım. Detay, details. Merhabalar. Saat 15'te toplantı var. Notification date bugün 09 11 2021. Durumu aktif. Çok güzel. Devam ediyorum. Ondan sonra buraya geri geldim. Bir saniye, Visual Studio'ya geldim. Şimdi şurada just a reminder yazıyor. Ben burayı at item nokta nokta notification details yaptım. Tamam. Burası da tamamlandı. Şimdi burada değiştirmem gereken bazı değerler var. Şöyle ben bir sayfayı yenileyebilir miyim müsaadenizle? Bir yenileyelim bakalım nasıl bir şey bizi karşılayacak, beraber görelim. Bekliyorum yüklenmesini.
Yüklendi. Tıkladım. Bakın bildirimler. Günlük toplantı. Şurada bir takvim sembolü var. Gördünüz mü? Takvim sembolü. Şimdi benim onu almam gerekiyor. Şu takvim sembolü yanılmıyorsam buradan geliyor. Buradan geliyor diye düşünüyorum. Preview, aa bir de preview var ya. Bunun. Preview'da mesela yeşille almış. Benim onu da eklemem gerekiyor şeye. Çünkü bunları diğer taraftan çekeceğim. Çok istediğim bir formatı yakalayabilmek için. Çünkü işte success, warning falan. Belki bir karar yapısı da olabilir. Sesli düşünüyorum şu anda. Şöyle yapalım. Şurayı ben geldim. Olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladım, bu değeri geldim. Notification type'a yapıştırdım. Tamam. Ardından sen diyeceğim item nokta type. Notification type. Şimdi bir de renk olmalı. Bildirim rengi. Notification type color diye bir seçenek olmalı. Peki bunu da verebilir miyiz? Bence bunu da veririz. Hadi gelin beraber bunu da ekleyelim. Şöyle yapalım. Şimdi entity katmanına geldim. Notification'a geliyorum. Bir alan daha. Ya bittiği zaman gerçekten böyle çok ciddi anlamda elle tutulur bir şey olsun istiyorum. Ondan dolayı bu kadar üstünde duruyorum. Notification color, bildirim rengi olsun ya. Tamam, string tutalım burayı da, string. Tamamdır. Package Manager konsola geldim. Ardından burayı sildim. Add migration boşluk migration alt tire noti alt tire color alt tire add olsun. Böyle bir şeyler eklemiş olalım. Zaten bir tane sütun ekleyeceğiz sadece. Orası da gelsin. Hızlı bir şekilde bunu da yapalım. Tamam. Update tire database demiş olalım. Enter'a bastım. Bakın bu proje ilerleyen süreçte admin tarafına geçtiğimiz zaman gerçekten çok daha güzel olacak. Yani şu ana kadar pek çok şey öğrenmiş olabilirsiniz ama admin tarafında öğrendiklerinizi görünce, hatta admin tarafında öğrendiklerimizi görünce ben de bu süreç içerisinde bir sürü yeni şey öğrendim ve öğrenmeye devam ediyorum. Geçenlerde bir tweet okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Yani yazılım sektöründe öğrencilik hiçbir zaman bitmiyor diye. Gerçekten bitmiyor. Sürekli olarak öğrenmek ve kendinizi geliştirmekle mükellefsiniz. Yoksa yerinizde saydığınız zaman geriye gidersiniz. Böyle bir sektör yazılım sektörü. Şimdi notification type dedim. Şuraya geldim. Ben şöyle kestim. Sen diyeceğim bana burada item nokta color ver. Notification color olmaz. Bu color değil. Notification color. Süper. Şimdi şunu kapattım. Geldim. Sağ tuş edit top 200 rows dedim ve tekrar açtım. Buraya da color'ın ilgili değerini atadım. Çok güzel. Sayfayı yeniledim. Geldi mi bir şey? Gelmedi. Çünkü tekrar çalıştırmam gerekiyor. Right red'den yeniden çalıştıralım.
Bekliyorum açılmasını. Şimdi burası açılırken biz de o sırada şöyle şurayı bir kapatalım tekrar. Default'a geri dönelim. Notification color tamam. Güzel duruyor ya, fena değil. Geldim buraya, tıkladım ve günlük toplantı gelmiş oldu. Şimdi burada sadece şu e-class'taki notification type gelmedi. Onda bir sorun var gibi. Notification type gelmedi. Normalde mesela orada ne vardı? Takvim vardı. Notification type symbol. Aa, özür dilerim. Notification type symbol olacak. Tamam. Şimdi kaydettim. Geldim. Sayfayı yeniledim. Şimdi düzelecek orası. Bekliyorum yenilenmesini. Sayfamız yenilensin. Geldim. Süper. Burası da geldi. Çok güzel. Bu şekilde. Burada duralım. Bu kadar. Gelecek derste buradan devam edelim.